Merhaba Fenerbahçe taraftarları, bugün Fenerbahçe transfer piyasasından haberler var ama önce Sarı Kanaryaların hayranıysanız, Türkiye'nin en büyük kulübünden en son haberlerden haberdar olmak için kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. Fenerbahçe'ye Kore'den iki transfer imza atıldı. Fenerbahçe'de son dakika transfer haberi. Kim Min-jae'yi yüksek bir bedelle Napoli'ye satan Fenerbahçe, Güney Kore pazarındaki yetenekli isimlere ilgilenmeye devam ediyor. Kanarya bu bağlamda bir Koreli oyuncuya imza attırdı, bir golcünün de peşine düştü. İşte ayrıntılar. Paris Yanli transfer edildi. Özellikle Kim Minimum Jae sonrası Asya pazarına yönelen Fenerbahçe, altyapıya Güney Kore'den kaleci takviyesi yaptı. Sarı lacivertliler ve Jeonbuk Hyundai Motors takımından iki bin altı doğumlu Güney Koreli kaleci Paris Yanli kadrosuna kattı. Takvimin haberine göre, Fenerbahçe, Kim Min-jae'yi yetiştiren kulüp olan ve Jeonbuk Hyundai Motors takımından iki bin altı doğumlu kaleci Paris Yanli'yi transfer etti. Gosung C H O atağı, Kim Min-ona'nın performansından memnun kalan ve Güney Koreli oyuncunun bonservisinden önemli bir geliri kasasına koyan Sarı Lacivertliler, bu kez de yıldız bir golcü ile temasta. Takvimde yer alan habere göre, Fenerbahçe, Güney Kore milli takımı ile Dünya Kupası'nda boy gösteren Guecho'yu transfer etmek için çalışmalara başladı. Fenerbahçe yönetiminin yıldız oyuncuyu kadrosuna katmakta kararlı olduğu ve yakın zamanda resmi teklifini ileteceği belirtildi. iki bin yirmi yılında Güney Kore Ligi takımlarından F C Anyang'dan Jeonbuk Hyundai takımına beş yüz seksen beş bin euro karşılığında transfer olan Ç H O, bu sezon yirmi altı maçta on dört gol ve beş asist üretti. İzce Fenerbahçe, C H O Gaesung'u almalı mı? Fikrinizi yorumlarda bırakın ve kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin çünkü sizi her an Fenerbahçe ana haberleriyle güncelleyeceğim.